Sana faiziyle veriyorum.
İstemem. Faiz haram.
<laughs> Faiz sayma, hediye say. Hadi hayırlı uğurlu olsun, al bakayım.
Sağ ol. Bak Osman, sen çok kıyık adamsın. Sakın kimsenin hakkını yeme.
Teveccühün Gel canım, içkide hiç dokunmuyor.
Ve elini ver.
Gel.
Kimsenin hakkını yeme.
Gel.
Öpeyim.
Yemem yavrum, elimde değil. Ne yapayım, keriz görünce dayanamıyorum. Hakkını helal et.
Hadi ısmarladık. Tamam.
Buradan moruk. Yürü.
Sokakları şaşırttırdı.
Manavdan sola dön.
Osman'ın günahını aldık. Param fazlasıyla verdi. İnsaniyetli adammış.
Ayıpsın baldız. Kimsenin hakkı bizde kalmaz. <laughs> Ne yazıyor?
Oğlum İlyas, sen adam olmazsın. İnsan çantayı açıp bakmaz mı keriz? Sen böyle eşek olursan sırtına binen çok olur evladım. Salatalığa baktıkça beni hatırlarsın. İmza Dolap Osman.
Allah cezanı versin İlyas.
<laughs> Yapma kız. Oynama. Rahat dur Mecnun. Kızıyorsun ama ciddi yapma. <laughs> Sen misin?
Kalk, abdestini al, giyin.
Bayram namazına mı gidiyoruz?
Hayır, cenaze namazına. Bana hıyar verirsin he?
Hıyar mı vermişim sana? Bir yanlışlık olmuş canım. Sen hayatta hiç yanlışlık yapmadın mı?
Yaptım.
Ne yaptın?
Senin gibi hıyardan araba satın aldım.
Ama kalbimi kırıyorsun.
Kalbini değil kafanı kıracağım.
Tamam, tamam, bozulma canım. Paranı vereceğim. Seni çok sevdim. Ama ben hiçbir enayinin parasını geri vermezdim.
Kadar.
Al canım, tepe tepe kullan.
Ay, ay! Çanta istemem. Paramı ver.
Ne yapıyorsun be kardeşim? İçi para dolu, alsana.
İstemem lan. Geçen defa hıyar çıktı, şimdi de kazık çıkar. Sökül lan paraları.
Tamam, geliyorum.
Sökül la çizerim ha.
Al canım. Burada bir yüzlük var.
Gerisi? Çabuk la!
Ay benim durdu çantada canım, alsana canım, yürü git.
Yemezler la. Çıkart la paraları zuladan ha!
Aa, buraya da bir 50 kağıt sıkışıvermiş. Bu gece bir dolaşırız, üstünü tamamlarız, tamam mı?
Aferin. Nerede buluşuyoruz?
Nerede mi? Tam o çiçek kulüpte. Geç kalma.
Kalmam. Bir şey soracağım.
Sor.
Artık gözüm açıldı değil mi? Çanta numaranı nasıl yemedim?
Uyanık, uyanık.
Kes. Geç kalma.
Tamam. Vah garibim. Sen bu kafayla daha ne kazıklar yersin.